Muğla Büyükşehir Belediyesi, Addeniz meyve sineği ile mücadelede çevre dostu ve kalıntısız biyoteknik yöntem olan peromon tuzak uygulamasını Köyceğiz'de başlattı. Uygulama Dalaman, Ortaca, Bodrum ve Datça'da da devam edecek. Muğla Büyükşehir Belediyesi, tarımsal üretimi desteklemek, ihracatta yaşanan kalıntı sorunlarının önüne geçmek ve üreticiye ilaçsız mücadele imkanı sunmak amacıyla Akdeniz meyve sineğine karşı feromon tuzak uygulamasını başlattı. Biyoteknik mücadele yöntemi olan peromon tuzaklarla zararlının üreme döngüsü kırılarak kimyasal ilaç kullanımı azaltılıyor. Çalışmaların bir sonraki adresleri Dalaman, Ortaca, Bodrum ve Datça olacak. Çalışmaların ilk adımı Köyceğiz ilçesinde atılırken, uygulamanın önümüzdeki günlerde Dalaman, Ortaca, Bodrum ve Datça ilçelerinde de sürdürülmesi planlanıyor. Büyükşehir ekipleri üreticilere uygulamalı destek verirken, sahada sinek popülasyonunun takibi ve erken müdahale hedefleniyor. İsmim Salih Gökkınar. Büyükşehir tuzaklama veriyor. Çok rahat ettik. İnciler yemiyordu sinekten dolayı. Ama şimdi sinek yok. Narinciye de aynı, aynı şekilde faydası çok oldu. Teşekkür ederim Ahmet Başkan'a. İsmim Mustafa Korkut. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı bu destekleri çok iyi veriyor. Biz memnunuz yani. Hem toprağımızı koruyor, hem bize destek sağlıyorlar. Üreticiye ve tarıma vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ederiz. Ben Bayram Şimşek. Büyükşehir'in bize vermiş olduğu yani bu akdeniz meyve sinek tuzakları çok faydası var. Büyükşehir Belediye Başkanımızı çok teşekkür ederiz. Bunlar yokken ilacı fazla atıyorduk. Maliyet yüksüyordu. Tuzaklar geldiği için bir seferde işleri çözümde bitiriyoruz yani. Ben Zaferler Mahalle Muhtarı Sedat Ayhan. Ürünümüzde kalıntı problemi olduğu için bu ihracattan geri dönüyor. Bu bizim için, ülkemiz için çok sıkıntı. Ama bunları uyguladığımız zaman bu en az minimum seviyeye iniyor. İhracatımız daha güzel oluyor. Bunu bize sağlayan, yardım eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Arasa ve çalışanlarına her konuda teşekkür ediyoruz. Minnettarız. İsmim Selçuk Gökbünar, Dövüş Belen Mahalle Muhtarıyım. Bölgemizde hastalıklar Sıcakların artmasıyla mevsimsel değişikliklerden dolayı hastalıklarla, haşerelerle mücadele önem arz etmektedir. Bu süreçte e, Muğla Büyükşehir Belediyesi bize Akdeniz meyve tuzağı dağıtmakta. Popülasyonu azaltmak için, üremeyi azaltmak için uygulanan bir uygulama. Üremeyi azaltmakta, e, popülasyonu düşürmekte. Bu şekilde mücadeleyle biz verim almaya başladık. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın bize vermiş oldukları destek için kendilerine teşekkür ederim. Muğla Büyükşehir Belediyesi ziraat mühendisi Turgut Karagöz. Bu bölgede yaklaşık olarak 35 bin dekar alanda bir narence bahçemiz var. Akdeniz Mevisli'nin yaşam döngüsünü takip ederekten ara konukçularını tespit ettik. Ara da Akdeniz Mevisli'ni kontrol altına alarak da 3 bin tane tuzakla Dövüşbelen, Zaferler, Hamitköy ve Toparlı'nın alt kesimindeki narence bahçelerin tamamını Akdeniz meyvesinin zararlısına karşı koruma altına almış olduk. Akdeniz meyvesinin yaşam döngüsünü kırıp vatandaşımızın daha güvenli, daha kaliteli gıda üretmesini teminat altına almaya çalışıyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın gerek üreticiye gerekse çiftçilerimize vermiş olduğu destekler neticesinde bizler bugün sahadaki çalışmalarımıza ivedilikle devam ediyoruz.